Günaydın arkadaşlar. Bugün gene maske ettim. Maske siparişi verdim. Gelmesini bekliyorum. Şimdi bugün 5. gün bildiğiniz gibi ve şunları anlatmak istiyorum. Dün neler yaşandı? Bugün artık son bu neler yaşandı tedavisiyle ilgili. Daha sonrasında yarından itibaren yeni bir documentary bölümüne geçiyoruz. Bu hastalık başınıza geldiğinde ne yapacaksınız? Bunları ben adım adım anlatacağım. Tabii kendi bulduğum çözümleri size anlatacağım. Kendi bulduğumuz çözümleri. Öncelikle dışarıdan gelen saçma sapan bütün diyaloglara kulaklarınızı tabii ki de kapatmanız gerekiyor. Bunları bir sonraki videoda yarın görüşeceğiz. Şimdi dün şöyle bir gelişme oldu. Öncelikle hepinizin içi rahat olsun. Bugün ilaç tedavisindeki 5. günüm. Sabah üçlü periyottaki ilacımı aldım. Akşam sadece bir periyodum kaldı. Ve ondan sonra bugün itibariyle ilaç tedavim bitmiş olacak. Dün herhangi bir şey hissetmedim dersem yalan olur. Hiç hissetmediğim kadar şu kalp bölgemde bir ağrı hissettim. Hatta gece 2'ye kadar falan uyuyamadım. Saat 5'e kadar hiçbir şeyim yoktu. Gündüz aldığım dozdan sonra sanki ilaç almamış gibi normaldim. Ama saat 5'ten sonra 6'da ilacı aldım. İkinci, üçüncü dozu aldım. Ondan sonra bir saat sonra falan yoğun şekilde kalp tarafımda bir ağrı hissettim. Yani şöyle oluyor. Burayı sanki birisi böyle cimcikliyor da tırmalıyor, sıkıştırıyormuş gibi oluyor. Aşırı derecede şu bölgemden başladı böyle buraya kadar. Şu boynumun şurasında aynı şekilde ağrı oldu ve sanki hani buraya bir şey oturuyormuş gibi oldu üzerine. Dün yaşadığım şey buydu. Gece beni uyutmadı. Biraz korktum. 2'ye kadar falan oturdum. 2.30 gibi falan yattım herhalde. Çünkü video izlerken sızmışım. Saat gene 6.30'da kalktım. Yatış saatim farklı olmasına rağmen kalkış saatim aynıydı. Şunu söylemek istiyorum. Dün ne oldu? Saat 12 gibi falan önce beni şey aradı. İlçe sağlık aradı. Kadıköy ilçe sağlık aradı. Evde misiniz diye genel bir kontrol yapıyoruz dedi. Evde olduğumu söyledim. Akabinde bir 15 dakika sonra kendi sağlık ocağım aradı. Sağlık ocağımdaki herhalde doktoruma telefon gitmiş. Onlarda da bir takip sistemi var anladığım kadarıyla.
Hemşire sordu. Dedi ki genel olarak neler var? Ben de anlattım. Yani işte gözlerimde ağrı oldu, şunlar oldu, bunlar oldu. İlacın yan etkileri midir diye not alıyorlarmış. Hani genel bir kontrol yapıyorlarmış. Ben de bu zamana kadar neler yaşadıysam onları anlattım. Şey istedim. Tahlil yapabilecek miyiz dedim. O da bana şey dedi. Biz dedi devlet olarak sizi dedi negatif olarak göreceğiz dedi, görüyoruz dedi. O yüzden sizin dedi herhangi bir test yaptırmanıza gerek yok. Zaten yaptırmayacaksınız dedi. Yaptıramayacaksınız dedi. Ama dilerseniz dedi özel kitlerden satın alıp dedi kendinize yaptırabilirsiniz. Yalnız bunu da yaptırırken 15-20 gün sonra yaptırın dedi. Çünkü vücutta kalan partiküller hala pozitiflik şeyi verebiliyor. Ama şimdi dışarıdan aldığınız özel kitlerle yapılması da çok bir şey ifade etmiyor. Nedenine gelince Sağlık Bakanlığı tarafından kontrol altında olmamız gereken Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıyız. Yani çözümü her bir vatandaş kendi bulmaya çalıştıktan sonra böyle bir salgın döneminde, ki bu salgın normal bir hastalık değil, o zaman devletin devlet olma fonksiyonu ortadan kalkmış oluyor. Dolayısıyla parayla gidip kit almaktansa Sağlık Bakanlığı'nın bana bu testleri yapması gerekiyor. O yüzden de şöyle bir yol izleyeceğim. 15-20 gün içerisinde şeyin bittikten sonra, tabii ki de karantina dönemin bittikten sonra, yani dışarı çıkabilmem legalleştikten sonra, yani 26'sından sonra kan testi verebilmek için girişimlerde bulunacağım. Onlar da randevu alırsanız kan testi yaparız dedi. Neden? Orada CRP denen bir değer var. Bu değer eğer 5'in üzerinde çıkarsa vücutta kan içerisinde sıkıntılar var demektir. Tamam mı? Yani bu virüs çünkü oralara tutunuyor. Akabinde ciğerler üzerinde bir test yaptıracağım. Yani röntgen filmi. Orada herhangi bir partiküller var mı falan diye. Sadece şu var, öksürük oluyor. Bu öksürük bazen kesilmeyebiliyor. Yani arka arkaya öksürüyorsunuz. Bir 30 saniye falan sürüyor öksürük. Bir şekilde tetikliyor yani bunu, sanki öksürmeniz için bir şeyler oluyormuş gibi. Ama gündüz genelde bu olmuyor. Yani bunu genelde saat 8.30'dan sonra falan hissediyorsunuz. Şimdi ben onu neye bağlıyorum derseniz, hani yani bağladığım bir şey de yok aslında bakarsan. Daha önceden maskeye bağlıyordum. Şimdi videoda konuşurken düşündüm. 2 günden beri maskem olmadığı için maske de takmıyorum. Hani Daha öncesinde şöyle bir şey vardı. O maske nemleniyor. Bir maskeyi bir gün takmıyorsunuz, onu söyleyeyim. Benim yani minimum taktığım maske sayısı 12 falan. Çünkü sürekli ağzınızda, ev kapalı, nemleniyor ve ıslanınca değiştirin dediler. Gerçekten ıslanıyor yani orası. Islandıktan sonra zaten fonksiyonunu yitirdiği için biz de değiştiriyorduk sürekli. Ben yani yarım saatte bir falan maske değiştirdiğimi biliyorum. Özellikle öğle yemeğinden sonra ya da uyurken de maske ağzımda. Onun verdiği bir zorluk var zaten maskeyle uyumak. O çok sıkıntı oluyor. Çünkü ev ortamında yani birileri mesela oğlum tuvalete gidebiliyor, ders arası verebiliyor, ister istemez salona gelip hani saate bakmak ihtiyacı duyuyor falan filan. Sonuçta aynı ortamda <clears throat> solumamak için koltukta yatarken maskeyle uyuyordum. Şimdi ona bağlıyordum ama 2 günden beri de maske yok. <coughs> Yani genel bir öksürük herhalde vücut atıyordur diye de düşünüyorum. Çünkü hani bize öğretilenler olur ya, hasta olduğunuz zaman öksürme başlarsa öksürme mikrobu bir şekilde ciğerlerden atıyor manası taşıyor. Yani şu var, negatif hiçbir şey düşünmüyorsunuz, hep pozitif düşünüyorsunuz. Covid pozitif değilken de pozitif düşünme gayret gösterin. Televizyon izlemiyorum, moral bozacak hiçbir şey izlemiyorum. Daha çok YouTube üzerinde videolar izliyorum. Bir araştırma yapıyordum. Bununla ilgili zaten yarından itibaren bu videolara başlayacağız. Nedir nedir, ne ne değildir falan filan işte. Öyle şeylere başlayacağız. Dün sağlık ocağının beni araması, yani aile sağlığı hekiminin beni araması biraz moral oldu gerçekten. Hemşireyle 15 dakika konuştum, bana çok iyi geldi. Hem bilinçli konuşmalar yapıyorsunuz hem de soru soruyorsunuz. Karşılığında merak ettiğiniz bir şeylerin cevabını almaya uğraşıyorsunuz. Onlar da bildikleri kadarıyla size aktarıyorlar. Hiçbir şey olmasa da en azından şu bir kazanım, numaraları artık direkt var. Hani cep numaraları ters bir şey olursa şu an direkt arayabileceğim noktalar. Onlar da zaten öyle dedi. Hani direkt bizi arayabilirsiniz. Onun dışında Allah'a çok şükür eksikleri tedarik ettik. Suyum falan da var bugün. Dün sipariş verirken not özellikle yazmıştım. Hani Covid hastasıyım lütfen getirin diye. Bu sefer gelen ürünlerde direkt benim ismim yazılmış üzerine. Herhalde kendilerince bir şekilde not aldılar. O yüzden bugün daha keyifliyim. Hiçbir eksiğim yok. Velhasıl kelam maruz kaldığımız 3-5 tane telefon görüşmesi oldu dün.
Çok da bana şey gelmedi yani, cahilce sorular. Nasıl oldu ya falan diye soruyorlar. Yani bir gün sizin de başınıza gelecek. Hepinizin başına gelecek. O zaman siz de nasıl olduğunu bilemeyeceksiniz. Çünkü şu anda bırakılmış durumda. Her şey ortaya bırakılmış durumda. Yani siz alınan dışarıda herhangi bir önlemin olduğunu görüyor musunuz? Yani bir gün hepiniz yakalanacaksınız. Bugün Hindistan'a baktığınız zaman, dün İngiltere'yi mesela ajans haberlerinde duydum. YouTube'dan böyle geçerken falan. Durumları gördünüz mü Manchester'ın falan? Yani içler acısı. Bizdeki vaka sayıları, doktorlar YouTube'a artık reklam verir olmuş yani. Korkunç boyutta gidiyor. Ama tabii siz bunu sadece televizyondaki turkuaz tabloya bakıp 2000 kişi diye yorumlarsanız <clears throat> ben size şöyle söyleyeyim. Yani onun en az 20 katının falan olduğunu düşünün. Yani o seviyelerde. Ve artık şeyi duymaya başlamışsınızdır. İrili ufaklı etrafınızda herkesi isim olarak duymaya başlamışsınızdır. Bu da şu demek, artık çember daraldı. Yavaş yavaş olmayan olan sizlere de geliyor. Hastalığın seyrine göre herkes bu şekilde atlatmaya da biliyor. Evinde atlatmayabiliyor. Dün itibariyle kimseden haber alamadım amcamla ilgili. Durumunda bir değişiklik olduğunu zannetmiyorum. Değişiklik olsaydı çünkü direkt bana haberi gelirdi. Bizim cenahtan kimse aramadı. Aramayınca da değişiklik olmadı diye tahmin ediyorum. Ama işte o duruma maruz kaldığınız zaman birçok şey bitiyor. İşte ciğer bitiyor, kalpte problem oluyor, böbreklere yansıyor, vücudunuzun birçok yerinde. Zaten o kadar uzun süre hastanede kaldıktan sonra vücudunuzda yatmaktan dolayı da yaralar oluşmaya başlıyor. Resim atmışlar. Ben resmini görmedim ama yani babaannem görmüş. 90 küsur yaşında babaannem. Bana diyor ki hani öyle yaşamaktansa hiç yaşamasın daha iyi. Yani artık ötesini siz düşünün. Ben bunu video çekebilecek durumda hastalığı geçirenlerdenim. Ama şu da bir gerçek ki bu hastalık sonrasında kullandığımız bu ağır ilaçların, yüksek doz miligramlı ilaçların vücudumuzun neresinde tahribat bırakacağını da açıkçası bilemiyorum. Yani karaciğerde mi bırakır, böbrekte mi bırakır, kalpte mi bırakır bilemiyoruz. Bunu hep birlikte yaşayıp bu saatten sonra göreceğiz. Ama şu bir gerçek ki bunun önlenemediği her dakika Bir adım daha size birileri yaklaşıyor. Ne kadar siz korunursanız korunun, ne kadar bu maske falan filan deseniz de. Bu arada yeni bir dosyaya başlayacağız dedim ya, orada bu maske falan filan hepsini inceleyeceğiz. Onların videolarını da atacağım. Olması gereken neymiş bunları da size paylaşacağım. O yüzden şimdi bugün 5. gün ilaç tedavisi bitmiş oluyor. Bu saatten sonra devletin söylediği bana bugün itibariyle biz negatif olarak kabul ediyoruz. Yani şimdi bana sorarsanız hastalığı yendin mi? Devletin gözünde evet. <coughs> Kendi içimde büyük bir soru işareti, bilmiyorum. Yani şu anda hiçbir şekilde zaten size diyemem ki ben negatifim. 5 gün sonra da ben sokağa çıkabilir durumda olacağım. Hatta bugün ayın 21, evet tam net 5 gün sonra sokağa çıkabilir durumda olacağım. Şunu size söyleyeyim. Çıktığım zaman muhtemelen pozitif olarak çıkmış olacağım. Devletin gözünde negatif ama benim ne negatif olduğumun bir ispatı ne de pozitif olduğumun bir ispatı var. Tamamen paketli bir bomba gibi düşünün. Yani ben alışveriş yaparsam, oradaki ürünlere dokunursam, oradaki ürünleri almaktan vazgeçersem, koyarsam ve benden bir sonraki kişi bu ürünleri ellerse bu hastalık devam edecek ne yazık ki. Önlenemiyor dememin nedeni bu. Yani bana ilaç tedavisi vermeleri benim tamamen, yani bunu zaten açıklamıştım, tamamen negatif olduğumun kanıtı değil. %80 itibariyle bunu çözdüklerini söylüyorlar. %20 taşıyıcıyımdır da, bulaşıcıyımdır da, her şeyimdir bilemiyorum ama tabii şu da bir gerçek. Bu süre zarfında bunu uzatalım ama sosyal yardımlar olmadığı sürece uzatamıyorsunuz. Benim dükkanım kapalı, benim elektrik faturam geldi, benim su faturam geldi, benim vergi dönemim geldi, 26'sına KDV ödeyeceğim ve ben şu anda çalışmıyorum, evdeyim. Yani anlatmak istediklerim bu. Yoksa ben 2 ay daha kalayım evimde, 3 ay daha kalayım ama bir şekilde de işte destek olmadığı sürece SSK primim ödenmesi lazım, Bağkur'un ödenmesi lazım, lazım da lazım. Bir sürü ihtiyaç var. O yüzden şunu söylemek istiyorum. Dışarıda olacağım. Hani başta ilk documentary bölümünde diyordum ya işte çıkmayacağım ne bir ay ne 2 ay ne 3 ay. Hadi çıkma da ben de böyle olacağını hayal etmiyordum. Yani ben de zannediyordum ki işte bayağı bize bir şey farklı olacak mesela hayatımız zannediyordum. Öyle bir şeyler olmuyor. Yani bundan önce nasılsa Aynı o şekilde oluyor. Yani şöyle söyleyeyim, hani Dünya Savaşı'nda hani biz Almanya yenilince biz de yenilmiş sayıldık ya. Buradaki durumunuz da o. Hani virüs size uğradığında, hastalandığınız zaman biz hastaysak sen de yalnız kaldın. Bununla eşdeğer. Yani tam anlatamıyorum ama yapacak çok bir şeyiniz yok. Gene kendinizsiniz. Gene sorunlar siz. Sorunlarımız daha da büyüdü. Yani sadece şey değil, çalıştığınız firmalar da siz sanki normalmişsiniz gibi davranıyor. Seni yeneceğim korona diyebiliyor muyum? Seni yeneceğim korona diyemiyorum. Seni yendim korona diyebilir miyim? İşte negatif testim de yok diyemiyorum. Ama şu var, en azından senden artık vazgeçtim korona diyebileceğim. Bir daha hani koronayım pozitifim bilmem ne, yani söyledikleri şu, siz artık o şekilde düşünmeyin. Yani pozitifsiniz falan gibi dedi, düşünmeyin. Negatifsiniz diye biz sizi görüyoruz. Siz de kendinizi negatif görün. 3 ay önce tekrar test yapılıyor. Filyasyon ekibi gidiyor, sizin negatif olup olmadığını söylüyor. O zaman zaten karantina süreleri daha da uzunmuş. 14 gün falan. Şimdi bu karantina süreleri 14 günden de 10 güne çekilmiş durumda. Belki ilerleyen dönemlerde bu daha da kısalacak veya hiç karantinaya almadan 5. günün sonunda ilacı verip size ilaç bitince dışarıya çıktı diyebilirler veya dışarıdayken ilacı tüketin de diyebilirler. Bu tamamen ekonomik konjonktürel durumla da alakalı. Hani değişebilir yani bu süreler. Onu anlatmaya çalışıyorum. 14 günden 10'a alınmış. Yarın öbür gün 5'e de gidebilir veya hiç böyle bir karantina süreci belki ileride olmayacak da. Çünkü gördüğünüz gibi okulları peyderpey açılmaya başlıyor. İşte 2 Kasım'da 5. ve 9. sınıflar da açılıyor. Yurt dışındaki verilere göre çocukların bulaştırıcı olmadığı söyleniyor. Ama tabii bu bir anda tam tersine olursa da tablo ve facia büyür. Yani o da kaçınılmaz bir gerçek. Dolayısıyla 5. günün sonu biraz böyle uzun bir video oldu ama şöyle söyleyeyim. Atlattık mı? Evet, ilaç tedavisine göre atlattım. Koronayı yendik mi? Evet, ilaç tedavisine göre koronayı yendim. Bu benim için de büyük sevinç mi? Böyle patlamalar yaratıyor mu? Yaratmıyor. Çünkü soru işaretleriyle dolu bir zaman geçireceksiniz. Ve şu var, ikinci bir testte pozitif çıkar isem kendimin yaptırdığı veya bilmem işte dışarıda olmayacak da hani kendim bir şekilde test yaptırma yöntemi bulursam bu sefer herhangi bir şekilde filyasyon ekipleri bir ilaç müdahalesinde bulunmayacaklar. Mış.
Çünkü diyorlar ki bunun sizin vücudunuzdan atılma süresi bir ayda olabilir, 6 ayda olabilir. Yani o kalan %15-20'lik dilimdeki partikülün atılması tamamen benim vücudumun bu toksinleri hangi sürede atmasına bağlı. Yani 6 ayda da atabilir, bir senede de atabilir. O yüzden sen gittin 2 ay içinde pozitif çıktın. Hani ben sana diyemiyorum ki diyor iyileşmemişsin. İyileştin benim gözümde diyor. Çünkü o ilacı kullandın. Vücudun onu işte ne bileyim çişle, terle bir şekilde su yoluyla atacak diyor. Yani atması lazım diyor. O şekilde bakılıyor. Neyse 5. günün sonundan böyle. Şimdi yarın itibariyle neye başlayacağız? Bu hastalık size bulduğunda panik yok. Öyle bir video hazırlayacağım. Öyle bir video serisine başlıyorum. Ne yapılması lazım? Ne yapmanız gerekiyor? Ve bu hastalığı geçirmeden önce de benim beslenme tarzım nasıldı? Ben bunları size anlatacağım. Ve hastalığımız süresince zaten zor günleri atlattık. Şimdi o zor günler nasıl olacak? Nasıl oluyor? Nasıl karşılaşacaksınız? Bunu birebir yaşıyormuş gibi size aktaracağım. Tamam mı? Güzel bir seri olacak ve orada bilgiler de vereceğim. Hangi ilaçların evinizde olması gerekiyor? Onları nasıl kullanmalısınız? Nasıl olacak? Filyasyon ekipleri gelene kadar kendinize nasıl müdahalelerde bulunacaksınız? Çünkü o geçen süre çok kısa bir süre değil. Uzun bir süre ve telaşlanacağınız <clears throat> bir süre olacak. <clears throat> İşte anlatmaya çalıştım mı böyle salak bir şey size geliyor. Geçmiyor da bir türlü. Yani bir şekilde buranızda bir şey takılıyor gibi oluyor ama korkmayın. Yani bu benim işte hastalığımın içerisindeki işte 10. 11. günüm, ilaç tedavisindeki 5. günüm. Korkmayın yani alışıyorsunuz bir şekilde. Yani aramızdaki fark şöyle, benim durumumda olan bir insanla olmayan insan arasında sende negatiflik var, bende pozitiflik var. Aramızdaki tek şu an için fark bu. Yani ben damgalandım, sen henüz damgalanmadın. <laughs> Aramızdaki fark bu. Tamam mı? Ha, bu damga silinecek mi? Silinmeyecek. Yani şöyle söyleyeyim, ben hastaneye gittiğiniz zaman yakın zamanda geçirdiğiniz bir şey var deyince tabii Covid'liyim dediğimde o sekreteryadaki insan nasıl diyecek, böyle bir şok olacak tabii ki de, tamam mı? Aramızdaki tek fark bu. Evet, bugünlük bu video serisinden de bu kadar diyorum. Bir sonraki videolar artık farklı olacak. Çünkü tedavim bitti. Güzel de paylaşımlarda bulunacağım. İzlerseniz keyif alırsınız. Peki, görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.